Merhaba arkadaşlar. Ben Hipodrom Fatih. üç Mart iki bin yirmi beş Bursa yarışlarını değerlendireceğiz sizinle. Saat şu an sabaha karşı altı on geçiyor. Ee, ben bunu yükleyip oyunumda oynayıp yatacağım arkadaşlar. İşte saat üç buçuğa da hazır olmuş olacak. Yarın arkadaşlar ilk yarış saat üç, üç buçukta başlayacak. Ee, güzel bir mücadele bizi bekliyor. Ben şöyle bir baktım. Güzel de bir kupon çıkardım. Bir tane bankom var. İşte iki tane alternatif tekim var. Size bunları, e, önereceğim. Alternatif teklerle beraber üç tane teki atarsanız doksan liraya kadar falan düşüyor kupon. Ee, genel olarak sanki yarın çok ağır A G F'ler çıkacak. Hani bugünkü İzmir gibi iki yüz üç yüz lira da verebilir ama burası Bursa olduğu için İzmir kadar rahat olmaz arkadaşlar. Hani Bursa biliyorsunuz genelde hani çok büyük favoriler bile gelse beş yüz altı yüzden altına düşmez. Mutlaka, çünkü bir yerde ikinci, üçüncü at geliyor. Sürekli favori gelmiyor. Bugün İzmir'de olduğu gibi olmaz yani. Neyse arkadaşlar, şimdi, e, hemen yorumlarımıza başlayalım. Saat on beş otuzda başlayacak, e, altıda. dört yukarı Araplar bin dört yüz metre kumda gerçekleşecek. E, ben burada size üç tane isim önereceğim arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi işte Bursa'nın formda jokeyi. Hatta şu an İstanbul, Bursa, İzmir her yerde adam liderlikte yani. O da kim? Ali Yıldız. Ali Yıldız'ın sürdüğü Çerdiğin son yarışını, e, çok güzel kazanmıştı yine Ali Yıldız'la beraber. İşte buradaki birçok rakip vardı o zaman. Coştur, Ardahan, Akyel abi falan filan onlar da varmış. E, o zaman yarışı çok rahat, çok güzel bir şekilde kazanmıştı. Ben yarın, e, ilk isim olarak size Ali Yıldız'la beraber Çerdiğin'i önereceğim. Çerdiğin hatta bir ara yol falan bulamıyor. Bulamadığı halde gelip yarışı kazandı. Ee, o yüzden mesela o günkü ikinci olan Coştur'u ben eledim arkadaşlar. O yüzden hani şimdi baktığınızda aynı yarışın birincisi, ikincisi işte şöyle bakıyorsun yarım boy falan ama adam o zaman trafik bulamamış. Yarın bence, ee, daha rahat bir şekilde gelip şey yapacaktır. Çünkü o zaman on altı tane at koşuyor. Yarın on iki tane, yani dört tane at eksik. Yol bulma sorunu bir tık daha az olacaktır. İlk at olarak sekiz önereceğim. İkinci isim olarak, e, yedi numaralı El Furat. El Furat işte son koşusundan bir önceki koşusunda işte Afrika Aslanı'nın hızlı çocuğu falan geride bırakıp bir yarış kazanmıştı. Ondan sonra bir yarış daha gördü. Orada da kim vardı işte? Zagros Aslanı, Ediz Barış gibi isimler var. Bu isimler zaten üç dördüncü ayakta yine koşacaklar. İşte Kıncal'ın arkasında dördüncü oluyor. Hani bence bu grup için, e, çok yüksek bir grupta koşmuş son yarışı. O yüzden sekiz yedi yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda da bir de sigorta olması için Mehmet Kaya yazacağız.
Mehmet Kaya işte bir ata böyle dört, beş, altı, yedi, sekiz kere bindiyse o atı yazın arkadaşlar. Mehmet Kaya tanıdığı atları çok iyi sürüyor. O yüzden yarın ben sekiz yedi dört yazacağım. Ee, sekiz yedide küçük kuponlara değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi günün ikinci ayağına geçeceğiz. Günün ikinci ayağına geçmeden önce e, kanala abone değilsek arkadaşlar abone olalım. Beğenileri yapalım. Yorumlarımızı yapalım. Kanala destek verelim. Bu arada ben Twitter'dayım sürekli. Twitter'dan da e, yorumlaşabiliriz, mesajlaşabiliriz. Tuttuğumuz atları tartışabiliriz. O şekilde de bir e, etkileşimde bulunabiliriz. Bu da benim hesabım. Hipodrom Fatih'e. Zaten linki de paylaşıyorum aşağıda. Oradan da bakıp bulabilirsiniz beni. Kanalı yeni açtım. yüz on yedi tane takipçim var. Yani destek verirseniz sevinirim. Arkadaşlar günün ikinci ayağı e, saat on altıda handikap on beş bir mücadele. üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz kumda gerçekleşecek bir mücadele. E, şöyle yarışa baktığımda arkadaşlar önde kaçak bir at bir kişi var. O da kim? altı numaralı Atomic Force. Atomic Force e, ilk yarışında hani sekiz buçuk boy gibi Leisure'u gerisinde bırakmıştı. Ondan sonra e, bir yarışa gitti. Oradaki rakipleri Secret Minute elli elli bu atları biliyorsunuz zaten. Ondan sonraki geçen koştuğunda da arkadaşlar önde hiçbir şekilde rahat bırakılmadı. İşte e, Leisure bir ara yapıştı. Ondan sonra e, birisi daha vardı. O da rahatsız etti. Ondan sonra ne oldu? E, performans düştü. Yani kaçtı at sürekli çaba gösterdi. Önde rahat kalmadı. Yarın önde rahat kalacak. E, bir de Mehmet Kaya var üzerinde. O yüzden ben ilk isim olarak önereceğim. Yarın muhtemelen e, A G F'de geri planda olacak. Bence burayı kalabalık geçecekseniz altıyı mutlaka yazın arkadaşlar. Önde bomboş kalacak. Ee, sonra en ciddi rakibi yine son koşusunda beraber koşmuşlardı. O zaman Karaçiçin kazanmış yarışı. Yine e, son iki, son iki yarışında da güzel bir birincilikler elde etmiş. Yarın bir üçüncü birinciliğini de elde edebilir ardı ardına. E, iki numaralı Gasti Ali Rıza. Mutlaka fazla at yazıyorsak değerlendirelim. E, Muhammed Mirbilgin Ayber Fırtınası. Güzel bir maiden'dan kazandıktan sonra bir handikap on dörtte işte Trax'ın arkasında kalıyor. O da kaliteli bir isim. Onu da yazalım. Ee, ve son olarak da bir numarayı da ekleyelim arkadaşlar. Ee, ben aslında burayı kapatmaya kadar gidecektim. Çünkü burada kim gelse şaşırmayacağınız bir koşu olmuş. Ama önceliğimiz ee, benim altı, sonra dört, sonra iki, yedi, bir şeklinde arkadaşlar.
Günün üçüncü ayağına geçtiğimizde arkadaşlar bin sekiz yüz metre kumda şartlı iki yamaklara ait bir koşu. dört yukarı İngilizler. Yamaklar olunca arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Bu birinci püf nokta. Ayrıca şuraya baktığımızda çok uzunlardan gelen atlar var. yüz yirmi dokuz, yüz seksen beş, yüz kırk iki, iki yüz on üç gibi. Hani dokuz atın beşi aradan geliyor. Ee, o yüzden, e, hem yamak hem de ara veren atlar olduğu için buraya ben yine kalabalık geçeceğim. Ee, yarın son yarışını güzel bir şekilde kazanmıştı. Mehmet Kaya'ydı galiba o gün. Aynen, Mehmet Kaya ile güzel bir birincilik elde etmişti. Leon of Honor e, benim ilk önereceğim isim. Yarın A G F'de de hani birinci çıkabilir diye düşünüyorum bu kadar ara veren atın arasında. Sonra arkadaşlar e, son üç yarışını kazanmış, araya gitmiş bir Ağustos Ahmet var. Onu yazalım. Aprantisi kendisini tanıyor. Burada tek tanıyan isim de zaten Eren Akkaya. altı kere binmiş, iki kere kazanmış. Ondan sonra e, beş numarayı yazalım. At iki bir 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 iki şeklinde gidiyor. Sonra e, Efe Akpınar'ı yazalım. bir numara. Hani, e, geçtiği isimler gayet kaliteli isimler. Sondan bir önceki yarışında. Ee, şöyle bir baktığımda da hani bir, iki, üç, beş yazmışım. Aradaki dördü de yazayım arkadaşlar. Na, e, aprantisini çok beğenmesem de at bir hani handikap puanı en yüksek isim. Ne bileyim işte gelebilir. Yani burada kim gelse şaşırmayacağınız bir yarış. O yüzden ben burada ilk beş atı yazdım arkadaşlar numara olarak. Yarın A G F nasıl çıkar bilmiyorum tabii ki. Arkadaşlar günün, e, dördüncü ayağına geçeceğiz. Günün dördüncü ayağında hani ben alternatif tek olarak size bir numaralı Zagros Aslan'ı önereceğim. Ee, yani ben yarın da kazanmaya yakın buluyorum. İşte mesela Ediz Barış, Can Asilim, Zagros Aslan'ı birer hafta dinlenmişler. İşte Müzeyyen abla yüz kırk bir gündür dinleniyor. İşte Rüstem Mizan performansı çok kötü. İşte Stepsan Nevzat Avcı farkı var. Belki bir tık zorlayabilir mi diye düşündüm. Ama ben yine de arkadaşlar burada bir numaralı Zagros Aslan'ı size tek olarak önereceğim. Alternatif tekim. Ee, yarın Vedat Abiş tek bir isim için geliyor. Ediz Barış için.
Bugün de mesela tek bir isim olan Diomede'ye gelmişti İzmir'de. Kazandı. Yarın da tek bir isim için gelecek. O yüzden ee, yarın Vedat Abiş Bursa'da olursa bir üç geçeceğiz. Eğer Bursa'ya gelmemiş olursa, bir jokey değişikliği olursa, ama muhtemelen gelecektir çünkü son koşusunda da gelmişti. İşte bir üç geçeceğiz ama bir benim size önereceğim alternatif bir tek. Ben hatta yarın son üç aya tek atıp yukarıda bu şekilde yapıp bir kırk beş liralık altılı çıkartacağım arkadaşlar. Şöyle küçük altılım bu şekilde kırk beş liralık olacak. Burayı arkadaşlar uzatmayayım daha fazla. bir üç şeklinde. Günün beşinci ayağında da arkadaşlar benim bir tane alternatif tekim var size. Ondan sonra da zaten bankomuz var. Bankomuzu zaten hemen söyleyeyim. Afrika Aslanı arkadaşlar. Şöyle bir baktım. Son ayağa geçelim önce istiyorsanız. Hani şöyle bir baktım, alt taraftan gelecek bir isim var mı? Dedim belki Görkemli daha önde boş kalırsa yarışı kazanabilir. Ama zannetmiyorum. on yedi tane de at var. Hani bir trafik sorunu, bir sıkışma sorunu olmazsa Afrika Aslanı bence yarın kazanacaktır. Benim bankom son ayakta Afrika Aslanı arkadaşlar. Ee, günün beşinci ayağına geldiğimizde tekrardan dönüş yapalım. Bir kafamızı da karıştıralım. Ee, benim burada arkadaşlar bir alternatif tekim var. Yarın A G F'si ya yüksek ihtimal ikinci at çıkar. Hani favori çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü e, Twitter'da da baktım. Hani başka atı sürekli ön plana çıkarmışlar. Benim ilk önereceğim isim arkadaşlar Ali Yıldız farkıyla bir numaralı Hüsarya. Atın son iki yarışını izledim. İki yarışı gerçekten çok güzel. Ama bir şekilde ileri gidemiyor. Bir türlü kazanana gidemiyor. Kazananın bir boy iki boy gerisinde kalıyor. Hani yarın şu grupta kazanmaya en yakın isim ben e, yarın dediğim gibi bir tane küçük kupon yapacağım. kırk beş liralık. Twitter'da sürekli yapıyoruz bunu. Bir artık şey oldu. Bugün de dün de kırk beş liralık küçük kuponlarla tutturduk. Yarın Bursa'ya da bir kırk beş liralık kupon yapacağım. Ee, bir numara alternatif tekim arkadaşlar. Yanına iki isim önereceğim. Bunlar tamamen işte jokeylerden dolayı. dört numaralı Miss Parlo ve üç numaralı Minimo Saver. Ee, Ali Yıldız alternatif tekim. Yanına da dört ile üç yazacağım arkadaşlar. Bu şekilde iki yüz yetmiş liralık bir kupon. Ee, dediğim gibi bu kuponu küçültürüz arkadaşlar. Buraya tek atabilirsiniz. Buraya tek atabilirsiniz. kırk beş liraya kadar düşer. Son ayağımızı zaten bank olarak önerdik. İşte on ikinci sıradan çıkacak. Ya muhtemelen bir sıkıntı olmadan önlerde gelip sonradan yarış alıp gidecektir Afrika Aslanı. Bankomuz iki tane de alternatif teklimiz var. İlk üç ayağa kalabalık geçtik.
İlk üç ayağı da işte çok da kalabalık değil aslında. üç at, beş at, beş at şeklinde geçtik. Tek tek tek. Bu şekilde arkadaşlar kırk beş lira. Ben yarın bunu da oynayacağım. Dediğim gibi e, son ayağa tek atıp şuraya üç dört, şuraya da yine Vedat Abiş olduğundan dolayı yazacağım arkadaşlar. Hani Vedat Abiş yerine başka bir isim olsa yazmayacağım. Şu şekilde iki yüz yetmiş liralık bir kupon arkadaşlar. Yarın bunu oynayacağım. Hatta ben şimdi oynayacağım bunu. Belki üç buçuğa yetişir miyim, yetişemez miyim? Şu an yatınca kalkabilir miyim bilmiyorum. O yüzden ben bu şekilde önerdim size. Arkadaşlar siz de Twitter'a gelin, oradan ee, takipleşelim. Yorumlaşalım hatta. İşte nasıl olur ne biter. Bu kanalımın altına da, videonun altına da yorum yapabilirsiniz. Beğeni verirseniz sevinirim. Takip etmiyorsanız kanalımı takip edin. Twitter'dan takip edin. Şimdiden herkese bol şans arkadaşlar. Umarım yarın güzel bir ikramiye kazanırız.